Merhaba arkadaşlar. Yine mutfaktayım. Bugün kışlık turşu yapacağım. Bunun için malzemelerimi yıkadım. Malzemelerim jalapeno biberim var. Bu şekilde iki paket aldım ama o kadar acı ki ben bunun bir paketini sadece kullanacağım. Yıkadım burada. Salatalığım var, brokolim var ve havucum var. Şimdi ben yarım kilo kadar brokoli aldım. 2 tane havuç kullanacağım ve 5 tane salatalık. Yalnız kavanozum küçük, 3 litrelik kavanoz kullanıyorum. Daha büyüğünü bulamadım burada. Ben şu an Amerika Birleşik Devletleri'nde New Jersey eyaletindeyim. Salatalıklarım da biraz iri. Gittiğim Farmer Market'te ancak bunları bulabildim. Mutlaka küçük salatalık vardır ama hani market market de gezmek gerekiyor bunu bulabilmek için. Türkiye'de olsa çok küçük şeyler var. Kornişon salatalıklar var. Onlarla çok güzel turşular oluşturulur. Neyse, şimdi ben hemen turşu yapımına geçeyim. Tabana şu şekilde biberi dilimleyerek bir sıra biberi koyuyorum. Turşu suyunu içine rahat alması için bu şekilde bir çentikleme işlemi yapıyorum. Biber gerçekten çok acı. Şimdi biraz brokoli atmak istiyorum yine. Böyle kat kat yaparsam alırken istediğimi alabilirim. Brokolilerim de tamam. Şimdi salatalığı mecburen bu şekilde bölüyorum. Çünkü çok iri. Evet. Şimdi havucumu doğramak istiyorum. Havucu da küçültelim. Şu şekilde yapıp onlardan da koyuyorum tabana. Daha da ince yapabilirsiniz veya boyunu daha kısaltabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Şimdi yine biber koymak istiyorum. Yine brokoli. Aldığı kadar arkadaşlar, ne kadar kavanozum alırsa o kadarını kullanacağım. Evet, şu havucu üçe böleyim. Şöyle ince.
Yani daha kalın da yapabilirsiniz. Ben alta koyduklarımı biraz daha kalın yaptım. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Mutfakta çalışmayı seviyorum. Malzemelerim elimin altında olduğu sürece gerçekten büyük keyif veriyor mutfakta çalışmak. Evet. Şu salatalığım arttı. Bu da kalsın. Problem değil. Evet. 10 tane kadar sarımsak. Hemen suyu alıyorum. Arkadaşlar, turşunun suyunu 3 su bardağı su, 1,5 su bardağı elma sirkesi ve 4 yemek kaşığı salamuralık tuz kullanarak oluşturdum. Şimdi bu suyu turşumun üzerine dökmek istiyorum. Siz turşunuzun miktarına göre bunun suyunu verdiğim ölçülere göre arttırıp azaltabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hazırladığım su tam oldu. Ben sarımsakları ezip koymak istiyorum turşumun suyunun içine. O zaman tadı çok daha iyi bir şekilde çıkıyor. Yani bunu doğrayıp da koyabilirsiniz. Aslında ezerek koymak daha iyi olur. Turşunun suyunu hazırlarken tuzuna mutlaka bakın. Yani ben şimdi 4 yemek kaşığı tuz attım ama benim turşumu kurduğum kavanozun büyüklüğüne göre normal. Ben yine tuzuna baktım. Eğer az olsaydı biraz daha atacaktım ama 4 yemek kaşığı tam geldi. Şimdi turşunun suyu tuzu az olursa turşunuz bozulur. Uzun süre kalmaz. Dolayısıyla da yaptığınız emekler boşa gider. Ama çok fazla tuz da olmamalı. O da yerken rahatsız eder. Böyle birazcık belli olacak. Birazcık. Şimdi sarımsağını da koydum. Turşumun kapağını kapatıyorum.
Benim kışlık turşum hazır. Bunu bu şekilde gölge, serin bir yere kaldıracağım. Şu an havalar biraz burada serinledi. Dışarıda çok güzel böyle serin bir hava var. Bulunduğunuz ortam sıcaksa buzdolabına koymanızı tavsiye ederim. Hemen tüketmeyecekseniz. Çünkü buzdolabına koyduğunuz zaman geç turşu oluyor. Ama serin bir köşeniz varsa oraya alırsanız, güneş görmeyen serin bir köşeye alırsanız iyi olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.